Merhabalar, ben Mustafa Emircan Işık. İstanbul Kültür Üniversitesi'nde İktisat, Bilgisayar Programcılığı, Matematik ve Bilgisayar Bilimleri olmak üzere üç dalda eğitim görmekteyim. Kendimi veri bilimi alanında geliştirmeye adamış bulunmaktayım. Gelecekte yurt dışında veri bilimi üzerine global bir şirkette çalışmalar yapıp sahip olmuş olduğum tecrübe ve donanımlarımı geliştirdikten sonra ülkeme dönüp katma değer sağlayacak girişimler içerisinde bulunmak istiyorum. Bu hedeflediğim yolculuğumda da Google Akademi'nin paha biçilmez bir katkısının olacağını düşünüyorum. Donanımlı eğitim içeriği, gerçekleşecek olan takım çalışmaları ve alanında uzman profesyonellerden eğitim almak beni çok ileriye taşıyacaktır. Özellikle de finans sektörü üzerine veri bilimi çalışmaları yapmak beni fazlasıyla heyecanlandırıyor. Bu yaz gerçekleştirmiş olduğum veri bilimi stajımda da bu alanla ilişkili bir proje gerçekleştirmek benim için harika bir deneyim olmuştu. Umarım bu alandaki çalışmalarım içerisine Google Akademi'nin ve ülkemizin önemli teknoloji kurumlarının ortaklaşa gerçekleştirmiş olduğu bu akademiyi de dahil edebilirim. Teşekkürler.